Büşra Gelin'in yatak odası da salonu gibi gösterişli mobilyalardan oluşuyor. Luxury stilde mobilyaların kendini gösterebilmesi için metrekare büyük önem taşıyor. Ne yazık ki burada antresit yatak başlığının tamamlayıcı parçası komodin karşı duvarda. Gardırobun ayna kapaklı tercih edilmesi hem şık hem de odayı olduğundan geniş gösteren bir ayrıntı olmuş. Kademeli makyaj aynası çok şık olsa da bu oda için fazla büyük. Kare tepsili kristal avize mobilyaların tarzına yakışan bir model. Aynı şekilde sadece tül kullanılması da doğru bir tercih. Ancak spor tarzdaki peluş halıların rengi dışında odayla bir alakası yok. Son olarak ev sahibimize açık renk, desensiz bir örtüyle odasına ferahlık katmasını tavsiye ediyor ve sahneyi gelinlerimize bırakıyoruz.
Yatak odam için yorumlarınızı bekliyorum.
Yatak odanda mutfaktan sonra gene bir gri karşıladı bizi.
Evet.
Çok mu griyi seviyorsun?
Çok seviyorum.
Bu gri aşkı nereden geliyor?
E, antresit takıntım var.
Bu kadar sevdiğini benim evimde de dile getirseydin keşke.
Aynen.
Her yer griydi bende de deseydin en azından bir motive olurdu bana.
<laughs>
Yani sana mutfağını beğendiğimi söyledim ama salonunu asla beğenmedim.
Yo, sen benim evimde hiç ses çıkarmadın. Evimde hiç ses
Yatak odası da griydi,
Salonunu beğenmediğimi
çıkarmadın.
aynısıydı.
söyledim.
Demek ki evi her yeri griymiş ki benim evimde sessiz kaldı.
Söylesene. Söylemen gerekiyordu. Yatak odamla aynısı nerede senin?
Yani aynı, yok aynı değil. Benimki biraz daha spor.
Neredeyse.
Renk olarak aynı.
Evet.
Yani tamamen hiçbir alakası yok bence.
Ben şuradaki taşlar yorganda mı var?
Çok
Böyle pullar.
Evet, yorganımda var.
Nasıl yatıyorsunuz peki bu yorganla?
Yani niye dışta kalıyor?
dışta kalıyor ama o zaten.
Yok canım, içerideki yorganda var. Ha, yorganın altında bir tane daha yorgan var.
Hayır, hayır.
Yok hayır, şu şekilde
Bu yorgan.
Bunu kullanmıyorlar bence.
e, içine girdiğinde, üzerine çektiğinde o
O dışta kalıyor.
Kız yorgan, bir tane daha yorgan, bir tane daha sonra bir şey mi
dışarıda kalıyor.
Ama bu görsel olarak sonuçta.
alıyorsun? Üç kat. Buradayız sonuçta, onu yorgan, şey yapıyorum.
Ay sen de herkesin yorganına mana buluyorsun.
Yani neyse.
Ha. İlla ki açacak,
Bu önümde taşlar önümde.
İlla açacağım ve altını
illa ki açacaksın, ona
Açmadım.
göreceksin.
bakacaksın yani.
Açmadım, bağırma bana.
Ben de odayı çok boğuk buldum bu arada. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Her şey üst üste gibi.
Bu makyaj masasını başka bir yerde kullanamaz mıydın? Neden bu yatağın devamı bu tarafta?
Yani alanım sığmadı.
Yani evet.
O yüzden mecbur onları
Şunu düz bırakabilirsin.
Hayır, bunu kaldırınca sığ, sığmaz mı bunu kaldırınca?
ayırmak zorunda kaldım. E, e, sen biliyorsundur belki zaten aynıydı birebir. E, onlar bitişik olduğu için ben onu kaldırtamıyorum. Hayır, keşke kaldırabilseydim ben onu.
Başka yerde kullan, evet.
Ama kaldıramıyorum.
Benim aynam o yüzden mi?
Ben de bir bütün olmasını istiyordum.
Benim aynam o yüzden makyaj aynası demedin. Senin bitişik olduğu için aynalar bitişik olur dedin.
Evet, hatta çok güzel makyaj yapılıyor.
Tamam ya, bitişik olduğu için mi?
Işıklandırması falan çok iyi.
Ben hani bitişikliğinden bahsediyorum.
Açayım mı?
Bana dedin ki senin aynan ayrı, bu makyaj aynası değil dedim.
Hı hı. Evet. Yani ben onu tamamen salon aynası gibi buldum.
Hiç de hayır, bütün makyaj masalarının aynaları bitişik olacak diye bir şey yok.
Çok da hoşuma gitmedi. E, tabii ki de yok ama benim hoşuma giden bu.
Yani ayrı. Demek ki senin böyle olduğu için yine kendi gününü oynamışsın.
Yani ben hep
Ses çıkarmıyor.
Ben yatak odanı beğenmedim.
oynadım.
Çünkü aynı Esra'nın odası da hani böyle basıktı.
Evet. Hı hı.
Aynı basıktı.
Basık, bar, pardon.
Yani en az
Neyi basıktı?
Hani yani basık. Bu da aynı şekilde
Benimki bu kadar,
Hepimizin odasını basık
öyle. Ama
benimki bu kadar
buluyorsun.
şimdi benim odam büyük
değildi.
E tabii canım, alışmışsın büyük odalara.
olduğu için hani o yüzden bana basık, evet.
Bana basık geliyor yani.
Yani sen geniş geniş yatıyorsun, oturuyorsun.
Yok hayır, senin yatağın yerde olduğu için bence tavan yüksek geliyor sana.
Çünkü ben öyle seviyorum. Siz de böyle seviyorum.
Bizim yataklarımız, bizim
Ben de bunu beğenmiyorum.
Biz yüksek
yataklarımız yüksekte.
Tamam, sizin yataklarınız yüksek.
seviyoruz.
Ben böyle seviyorum.
Ben bu arada bu bu arada kızlar, bu arada boğulduğunuzu söylüyordunuz ama ben bu odada daha çok boğuldum.
Siz de böyle seviyorsunuz. Ben de beğenmedim yani. Beğenmek zorunda da değilim.
Burası daha fazla üst üste ve daha alan dar.
Hayır, bu, bu hayır, hayır. Esra'nın odası daha boğuktu.
Ben öyle düşünüyorum.
Burası en azından bir alanı var.
Dolap yoktu canım.
Ama alanı var bak.
Şöyle geriye bir gideyim
Burada bir alan var.
Benim de alanım var.
isterseniz.
Hayır, onu, onu demek istemiyorum bak.
Anlamıyorsun Nazire'cim, bak şöyle, bu yatak duvara doğru koyulmuş. Benim yatağım ortadaydı. O yüzden sen burada alan görüyorsun.
Yani e, Esra'cığım sen de belki ileri ittirseydin senin alanı da daha geniş görebilirdik.
Esra'nın odasından da.
Hani ben bu şekilde tercih ettim.
Yok, benim alanım var ama iki komodini yan yana koymak için ileri gitmeye gerek yok.
E, çünkü aynen buraya geldiğimde rahat hareket edebilmek istedim.
Ben de rahat hareket ediyorum.
Bu yüzden bıraktım.
Farkındaysan kocaman bir boy aynası koymuştum yani. Nazire'nin tamamen benim yatak odamı kıskandığını düşünüyorum. Benim yatak odam tüm gelinlerin yatak odasından daha da iyiydi. Nazire'nin bence bir yarası var ki gocunuyor.
Halılarda gene peluş kullanılmış. Zaten her şey çok yoğun. Burada bir çok büyük bir hareket görüyorum.
Evet.
E burada daha düz bir şey olabilirdi. Peluş zaten kendi kendine hareketli olan bir şey. Düz bir kilim olsaydı, daha sade bir şeyler olsaydı.
Ee, evet, bu odaya bence de peluş olmaz.
Aynı şekilde şu arkadaki aynen.
Gene bir peluş burada.
Ona mı uydurdun halını?
Yok hayır, o takımdı ve benim çok
Yani her şeyleri,
Keşke değiştirseydin kumaşını onun.
hoşuma gitti.
her şeyi birbirleriyle uydurmaya çalışmışsın.
Yani peluş olması hoşuma gitti.
Ama sanki şöyle düşünmüşsün. Aa, burada tam bir avize görüyorum gene. O da bir gri, kristal gene. Kristal olunca, gri olunca her şey birbirine uyacak gibi.
Uyuyor zannetmişsin, evet.
Evet ama alakası yani görüyorsun belki de uyabilirdi.
Öyle mi olmuş?
Mesela bunu alsaydın, bunu alsaydın başka bir parçalar kristal cam olmasaydı uyacaktı. Ama her şey aynı. Her, başka bir şey yok.
Bu arada yatak odasını takım olarak demiştin değil mi? Bu dolabı sen ayrı almadın ya da yaptırmadın.
Yok hayır, takım olarak.
Ne
Hmm,
Bence bu dolap
kadardı peki?
dolap takım da öyle.
uymuyor buraya ya.
Dolap, dolap e, kulplarıyla e, bu kristal kulplar
Bence tak- takım
Alakasız.
uyumlu değil.
olduğuna emin misin? Çünkü ben uyduramadım.
Evet evet. Hayır kesinlikle.
Bu simsiyah değil mi?
Siyah ama değil mi?
Bana
Siyah.
Evet,
da siyah geldi.
Ben de
bu siyah.
Yani burada hiç siyah
siyah görüyorum.
Antrasit
yok. Bu siyah gibi görünüyor.
Yok, antrasit değil o, siyah.
Siyah.
aslında şey aşağı
Yok yok, siyah aynı.
Aynalı siyah, aynalı mı?
bakarsanız e, antrasit olduğunu görürsünüz aşağının.
Tam aşağısı antrasit.
Şu kısmı
Evet,
Hı hı.
söylüyor kızlar.
Aşağısı tamam da camlar
camlar siyah.
Ay, camlar o şekilde
yani şu metal
Ne kadar aldın yatak odası takımını peki?
yapılmış. seksen bin lira.
Ee, avizen ne kadar?
bin iki yüz lira.
halıların.
Halılarım, e, üç tane halım var benim burada kocaman görüyorsunuz.
Hı hı.
E, orada da bir tane yolluk tarzında iki tane yolluk.
Çok da kocaman değil.
E, ben bin iki yüz elli liraya aldım.
Bu arada
Keşke şurayı boş bıraksaydın ya.
Yani evimiz
Hani çok zaten oda boğuk. Hani burayı en azından boş bıraksaydın. Ne bileyim.
ya açıkçası orası boştu. Ben burayı yine dolu kullanıyordum. Ama aşırı derecede üşüdüğüm için oraya da tekrar gidip yenisini yaptırdım.
Bu arada Nazire, senin de bir dediğin bir dediğin tutmuyor. Benim evimde de bir tarafa ben ayna koyduğum için ve çocuğun beşiğini orada kullandığım için benim oraya halı kullanmadığımı sorun
Halı yoktu.
Onu ben ya ha, onu ben sorun etmedim.
etmiştiniz. Odamın boğuk olduğunu söyleyip golda boğulduğunu, tamam yo golda boğuk olduğunu sen de savunmuştun kızlarla birlikte.
Onu ben onu ben sorun etmedim. Onu, öyle bir şey ben demedim. Tamam ben o, ama ben halını sorun etmedim. Halını. Halını ben yorum yapmadım.
Yok hayır.
İzle, hani Aynen.
Tamam, bu odayı da benim odam gibi boğuk buldun.
Evet.
Ee, yani burada halı kullanmış kullanmamış, ben de kullanmadım. Bilmiyorum, biraz çelişkili konuşuyorsun.
Kızlar peki siz halılarımı ucuz bulmadınız mı?
Herkesin kendi yorumu, kendi düşüncesi.
Ben pahalı tatlı
Halıların zaten
Yani
yorum yapmayacağım.
yatak odasına asla uygun değil.
Evet, alakasız.
Ucuz, kalite, basitlik e, şeklinde konuşmak istemiyorum.
evet.
E, ama uygun değil bence, düz, e, yani benim tercih ettiğim gibi tercih edebilirdiniz. Ama seninki düz tabii, benimki gibi çerçeveli olmamalıydı.
Evet.
Ben evet.
Olmayabilir. Perdeye uyumlu buldum bu arada.
Fon kullanmamanı da sevdim ayrıca.
Perdeye konuşacak.
İyi ki de oraya bir
Evet.
Yani fon olmaz
gri bir şey
Ee,
zaten.
koymamışsın.
boğmak istemedim.
Evet.
Yeterince dediğiniz gibi
Yok canım.
İyi yapmışsın.
Biraz daha
<laughs>
gri gri gri.
boğsaydım.
Boğmak istememiş.
Evet ya ben e, gri rengini çok seviyorum. Siz de fark ettiniz bunu. Yani antrasit benim için çok ayrı bir şey.
Yani re- renkler...
Yaşam tarzı gibi bir şey mi?
Yani evet kesinlikle koyu.
Antrasit benim mucizem.
Evet öyle.
<laughs>
Yatak örtünün fiyatı nedir?
Ee, sadece yatak örtümü yok. Bu set bir şekilde aldım ben bunu.
Hı hı.
Ee, yedi buçuğa aldım ama.
Gayet iyi almışsın.
Evet.
Şuradaki şeye bakabilir miyim? Ne o acaba?
Çanta sanırım.
Şimdi bunu böyle takıp şey açık da değilsin hani yolda giderken saçını mı tarıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani sen onunla nasıl sen
Çanta gibi değil mi kızlar yani?
Aynı çanta.
yani sen onu nasıl taşıyabilirsin? O çok ağır
Modeli
Poşet, çanta.
değil mi?
Modeli çantaya benziyor. Onu söylemek istiyorum.
Evet, e, bunları şey olarak kullanıyorlar. İçerisine su dolduruyorlar ve çiçeklerini koyuyorlar. Ama ben o şekilde tercih etmedim.
Bence ne yap biliyor musun? Bunu buradan çıkar bunları.
Plastik mi?
E, şu an taşı düştü Rabia'cığım.
taşını mı düşürdün?
Yapıştırırsın canım, bir şey olmaz, ne olacak?
E, nasıl yapıştırabilirim peki ben bunu?
Onu ben yapmadım emin ol. Daha dokunmadım bile.
Yani sen öyle koymuşsun.
Aynen dokunmadım. Üzerime atma şimdi.
Bakmamız normal.
Ha, üzerine
Aynen öyle.
Alın gerçek yüzlerinizi görürsünüz.
atıyorum.
Sen kendine tut canım.
Aynen. Yok yok, sen tut kendine, sen tut.
Aynen aynen. Yok. Bak anlarsın sen.
Aynen.
Sürekli bu şeyleri söylüyorsun.
Bak bunu boş verin kızlar
Evet.
Demek ki yarası olan gocunuyor.
yüzlerimizi.
Çünkü gerçek değilsiniz.
E,
Evet hadi hadi.
Aynen.
onu ne zaman aldığımı anlatayım mı?
Hı hı.
E, benim nişanım oldu ve nişan alışverişine gittiğimiz zaman bunları siz nasıl bilmezsiniz?
Hı hı. Evet evet. Biliyorum ben.
Ha,
Bilmiyorum
Yok, biz de
biliyorsunuz.
demedim.
biliyor, ben biliyorum.
Sadece sana şunu s- öneriyorum.
Tamam.
Bunu farklı bir şekilde kullan. Şunları hani odanda görmek istiyorsan gri ya, yine odasında görmek istiyor. Bak böyle aynanın üzerine o taç yerine bunu koy.
Yatak odasını da beğenmedim. Çok o da boğuktu. Orası da hep gri griydi yani. Yatak odasını hiçbir şekilde beğenmedim.
Rabia'cığım bak söz çiçeğim senin gibi yerlere koymadın.
Ne yapayım başının üstünde? Canlı mı uyanıp kokluyor musun? Ne yapıyorsun?
Yani başımın üstünde koklanacak bir şey görünüyor mu orada?
Başının üstüne koymuşsun. Başucuna koymuşsun. Yani ne, ne amaçla?
Yani evet, onu, onu niye oraya koydum? Hiç uymamış orada.
Ha ben yere koydum kötüydü. Sen niye başucuna koydun?
Yani hatırası var.
Bence yatak odasında durabilir.
Ee,
Ama
Ya da çiçeklerini de gri
onu alabilir miyim?
gri, o kırmızı.
seçseydin. Yani çiçeği de gri seçseydin o zaman.
Yani kırmızı diye koyamayacak diye bir şey yok. Çünkü öyle getirmiş. Hatırası burada ne yapması gerekiyor? Salonda da kullanamazsa da özel de diyelim.
Evet.
Bu, bu da olabilir bence o.
Bence sen de yere indir.
Ama bir tane daha var ya.
Orada kötü görünüyor.
Bence de olabilir bu arada.
Bence normal.
Ben sevmedim.
Kızlar yatak odama girerken e, çiçeği görmediniz mi?
Ha, taç takmışsın.
Kocaman vazoda.
Evet, onu da gördüm.
Çiçeğine taç takmışsın.
Bak o güzel olmuş orada ama onu orada beğenmedim.
Evet.
Ama orada güzel.
Bir bakabilir miyiz?
Koridordaki çiçeği alabilir miyiz?
Onu alabilir miyiz?
Evet.
Bunu da mı kendin yaptın? Bize verdiklerine benziyor.
Şöyle düzelteyim.
Evet, ben yaptım.
Ne çiçeğiydi bu?
Sen nişan.
Nişan çiçeğim bu benim.
Hmm.
Kendin yaptın o zaman nişan
Evet,
Eşini masraftan
çiçeğini.
kendim yaptım.
kurtarmış. Sen para verme ben
Ya bir, normal evet.
Yok, ücretini aldım, emin olabilirsin.
bize çiçek yaparım demiş.
Çiçek ücretini.
Kendi çiçeğin ücretini mi aldın eşinden?
E yani bana alması gerekmiyor mu sizce de?
Bize çiçeği ben yapacağım, sen bana parasını verirsin.
Ama e, korkmayın kızlar, sizden parasını almayacağım.
Evde de vardı, onu getirirsiniz buraya.
Size hediye yaptım.
Vallahi aklıma geldi.
Valla bir korktum bence. Dersin size çiçek yaptım parasını verin.
Niye sen yaptın? Hani normalde hani satılıyor bunlar. Hani eşin alıp gelseydi sen beğenseydin.
Yani ben
Çünkü biz, biz öyle yaptık mesela. O ben beğendim, o aldı.
ya e, şöyle söyleyeyim, benim el becerim biraz yüksek, hatta bayağı yüksek.
Belli.
Ben bunu çeyizimde de göreceksiniz zaten. E, kesinlikle bunu kendim yapmak isterim. Bir hatırası olsun. Hani biliyorsunuz ki herkes para verip her şeyi alıyor. Yani benim için bir hatırası var.
E sen de para vermişsin almışsın gibi oldu yani parasını aldın.
En azından sizin gibi özel insanlar, e, sizin gibi özel insanlar geldiğinde ben kendi emeğimin olduğunu söylüyorum.
Eşim para verip sana yaptırmış o zaman. Değil mi?
Yani evet.
Eşin görünce diyor mu ben buna ne paralar bastım falan diye.
<laughs>
Yani sonuçta aldığım o parayla da evimize yatırım yaptım. Gidip de kendime ayrı bir şey almadım.
Ben eşinden para almasını saçma. Tamam bunu elinle yapmışsın çok güzel.
Çok saçma.
Ama eşinden parasını almam da biraz
Ben de
Yani kesin,
anlamsız olmuş.
saçma buldum evet.
kesinlikle aldım.
Yani yere atsan daha az aşağılanırdı adam.
Ne alakası var Rabia?
Yani ne kadar aldın ki bu arada?
Ne kadar aldın?
Aşağılamakla adamı.
Yani parasını istemişsin adamdan.
Ya bunlar çok abarttılar.
Yani hayır şu an yani şu an e, bu şeyden sonra fiyatını söylemek istemiyorum.
Sen ne kadar aldın eşinden bunu yaparken?
Daha çok herhalde aşağılanmaya
Dışarıda beşe sen bana üç
Çok
çalışacağım.
ver.
merak ettim. Söyler misin lütfen Büşra?
Yani niye aşağılanasın ki söyle.
Çok merak ettik, evet.
Yani şöyle söyleyeyim, dışarıda üçe değil bunlar. Dışarıda beş biliyorsunuzdur.
Evet.
Yani çünkü bayağı bir özel yapım.
Ha ben de öyle dedim.
Aynen.
Dışarıda beşe sen ne kadar aldın?
E, ben daha fazla aldım. E, ben yedi bin lira aldım.
Çok almışsın.
Niye kopartmış
Oo.
Evet.
<laughs> İşçilik ücreti de aldın yani.
işini?
E, yani dışarıda satılırken zaten işçilik ücreti alınmıyor mu?
Belki de dememiş ben yapacağım demiş. Dışarıdan alacağım demiş.
Yemek yaparken falan da
Hayır
Parayı
O da
istiyor musun?
vereyim demiş.
hayır biliyor.
olabilir.
Her gün fotoğrafını atıyordum.
O da olabilir.
Hayır, kesinlikle biliyor.
Ne kadar zamanını aldı bunu yapmak merak ettim.
Bir ayımı aldı.
Bir ay zor bir şey mi?
Evet. Çok çok zor. O ara çalışıyordum. O yüzden bir ayımı aldı.
Güzel ama ellerine sağlık.
Çalışmasaydım daha kısa
Ben beğendim.
Eline sağlık, emeğine sağlık.
sürerdi.
Perdenin de fiyatını alabilir miyim son olarak?
Ee, içindekiyle birlikte üç bin lira.
İçindeki ha şey.
Gayet güzel.
Güneşliydi beraber.
Güneşlikle, içindeki de
Hı hı.
Güneşlik.
güneşlik sanırım.
Evet.
Hanımlar, fiyatları da sorduğunuza göre yorumlarınız bitti sanırım.
Evet, bitti.
Evet.
Evet.
E o halde haftanın ödüllü oyununu oynamaya gidelim. Hafta boyunca Esra liderlik koltuğundan kalkmadı. Büşra, ne diyorsun, Esra'yı geçebilecek misin?
Yani açıkçası yapabilirim diye düşünüyorum.
Sen bayağı iddialıydın, söylüyordun.
Evet.
Evet, sürekli söylüyordun.
Ya ben çok fıstık seviyorum. Çok da yiyorum. Hani eşimle beraber yeriz ama bilmiyorum.
Hmm.
Tam yerinde bir oyun olmuş o zaman senin için.
Evet.
Ee, deneyip görelim.
Görelim.
Hadi bakalım.
E hadi buyurun o zaman.